Evet arkadaşlar, maalesef tüm masaları aynı gruba ayırmışlar. Ankara ile ilgili en sevmediğim şey ama bu işletmeyle alakalı değil. Her yerde böyle. Millet yirmi otuz kişi geliyor. Ben anlamıyorum nasıl bir sosyalleşme ya. Avrupa'yı, Amerika'yı evet dört gözle özlüyoruz bu durumlarda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm masalar onlarda olduğu için neyse, kitaplar en azından biraz koyacak masavari bir şey var burada, neyse. Küçük Prens'ten başlayalım. Videomuzun konusu Fransızcayı severek öğrenmenin yöntemi. Bu Fransızca Küçük Prens orijinali. Dünyada en çok satan kitap yani Kur'an'dan, İncil'den, işte din kitaplarından daha fazla satan bir kitap ve bu kitap Fransızca arkadaşlar, orijinal kitap. Aslında şurada küçük bir alan var durabileceğimiz. Evet, burası uygun gibi. Yani ışığı da iyiymiş buranın, evet. Şimdi bu kitap Fransızca orijinali ve gerçekten e, böyle bir kitabı orijinalinden okumak büyük bir mutluluk arkadaşlar. Yani o yüzden videonun girişini bu kitapla yapmak istedim. Küçük Prens. Bir de bunun defter versiyonu var yanımda. Onu da hızlıca göstereyim. Bunun içinde de Küçük Prens'i değişik dillerden yazıyor. Çok güzel bir defter aslında. İçinde mesela içini açtığınızda rastgele bir dil olacak. Evet, Le Petit Prince Piccolo Principe İtalyanca yazdı. Bakın bu tarafında. Yani bu kitap evrensel bir kitap ama orijinalini Fransızca okumak çok güzel bir şey. İşte severek bir dil öğrenmenin aslında benim Boğaziçi'ndeki deneyim bunun en güzel örneği yani. Çok harika bir hocamız vardı işte, Fransızca hocası. Çok sürekli makale yazmaktan ben şu an Fransızca hiçbir zaman sözlüğe bakmıyorum kitap okurken. O düzeye geldi yani arkadaşlar. Aynı şey yakın zamanda diğer dillerde de olacak. Yavaş yavaş göreceksiniz. Bunu ispatlayacağız yani burada. Neyse. <clears throat> Şimdi diğer kitapları göstereyim. Tanıtacak bayağı bir kitap var bugün. Evet. E, dün tanıttığım kitabı sona bırakayım arkadaşlar. Ee, Kuzey İspanya'yı anlatan bir kitap var. Onunla devam edelim. Yani benim aslında şu an en çok gitmek istediğim ülke İspanya. Yani böyle gitmeyip de gitmek istediğim ülke başta geliyor sıralama olarak İspanya. Bu <clears throat> evet önemli bir ülke. Dünyada İtalya benzer bir yer işte. Görsel olarak. Evet ve tüm İspanya'daki <clears throat> İspanya'daki altı bölgeyi birden anlatıyor. Oldukça güzel bir anlatım. Yani kitap marka olarak da şey kaliteli bir kitap. Böyle gördüğünüz gibi bu kitabı yazın almıştım. Çok da güzel anlatıyor yani. Bu yeşil Kuzey İspanya, bak anlatılan bölgeyi de gösteriyor sarı bir şekilde. Ya burada şeyi vurgulamak istiyorum. Sevdiğiniz bir konuysa tik okursunuz. Şimdi konu İspanya.
Mesela bu Kor- Korunya'dan bahsediyor. Principal Motor Economic de la Region, yani bölgenin ana motoru demiş. Ekonomik motoru anlaşılıyor yani çok net. Evet, burada çok kolay anlaşılan bir dille yazmışlar zaten. Yani o kadar tanıtacak kitap var ki bunu okuyacak vakit yok gibi. Santander'i anlatıyor mesela burada. Ün, önemli bir yer İspanya'da arkadaşlar. Şimdi diğer kitapları da tanıtalım çünkü zaman ancak yetecek. Küçük Prens'i tanıttık, bunu tanıttık. Evet. Efes, Efes'i anlatan bir kitap var. Türkiye ile ilgili. Efes ama çok güzel yani, resimler falan harika gerçekten. Efes kelimesinin doğuşunu falan anlatıyor mesela. Bu sadece bunun için bile bayağı bir yer ayırmışlar. Böyle gördüğünüz gibi. Çok güzel yani resimleri falan. Efes'i, İzmir'i seven herkesin mesela okuyabileceği bir kitap. Çok güzel bir kitap. Kapağı biraz garip ama oradaki küçük bir heykeli tanıtmaya çalışmışlar. Ben İzmir'e bu sene Efes'i özellikle görmek istiyorum arkadaşlar. İzmir'de sıra Efes'te yani. Yarımadayı bak bu, bu çizim kısmı bile ne kadar güzel ya. Adrian Gate. Aynı, aynı yer Antalya'da da var. Antalya'dakine abartı benziyor bu arada ya. Üç kapılara falan. Neyse, Celsius Kütüphanesi. Bak bu sayfa önemliymiş harbiden. altmış yedi, neyse öğrenmiş olduk. Ya İzmir'de artık Yarımada, Alaçatı her yeri gördüm, sıra Efes'e geldi arkadaşlar. Efes denize uzak diye teğet geçtik ama zamanında denize çok yakınmış, bilmeyene söylenir. Yani Efes önemli bir yer arkadaşlar. Evet, şimdi biraz daha sürpriz çok güzel bir yer var arkadaşlar sırada. Ee, Alzas, bunun Almancası Elsass bu arada. Elsa, bildiğiniz Elsa karakteri var ya, Anna ve Elsa, Norveçli kız karakter, onun gibi yazıyor Elsass. El, Alsas önemli bir yer yani. İçinde çok güzel siyah beyaz resimler var, tamam mı? Böyle bu da aslında bir bak bu, bu sayfa bile çok güzel, rastgele bir sayfa. Tamam mı? Peri, peri masallarının dünyası işte. İtalya Fransa arasında gizemli bir yer. Aslında burada muhtemelen Almanca da konuşuluyordur. Yani hem Fransızca hem Almanca öğrenebileceğiniz bir yer. Bu kitap da bir süredir var arkadaşlar. Bayağı güzel bir kitap. Küçümsenecek bir kitap kesinlikle değil. Çok güzel yani. Severek öğrenme yöntemini anlatıyoruz. Hatırlatayım. En son Côte d'Azur, yani bu Fransa'nın kendisi ama e, ya da bu paralel kitabımı önce anlatsak. Evet, Côte d'Azur'u sona bırakalım arkadaşlar. Ama biraz altı dakikaya geçecek gibi, yapacak bir şey yok. Şimdi bu kitabı kaç iki üç gündür anlatıyorum aslında. O yüzden bence ne olduğunu biliyorsunuz ama bu kitap soldan Almanca anlatıp sağdan Fransızca açıklıyor. Bunun tersi bir kitap bulmanız gerekir Fransızca için. Yani Ee, Fransızca işte cümleyi numaralandırarak anlatacak ama Almanca açıklama yapacak ya da İngilizce. Eğer Fransızca öğreniyorsanız anladın mı? Ne dediğimi anladınız, o yüzden problem yok. Şimdi son kitabımıza geçelim çünkü beş dakikaya geçtik. Son kitabımızda Côte d'Azur çok ünlü bir yer zaten. Güney Fransa'nın neredeyse tamamını kaplıyor. Haritalar falan da var. Bu kitap İngilizce ama bunun Fransızca versiyonunu buluyorsunuz, tamam mı? İçinde yine çok güzel resimler var. Abartı güzel bir yer. Böyle yani burası zaten Monte Carlo dahil, burada haritada vardı. İtalya sınırından başlıyor arkadaşlar, Menton'dan. Bakın gördünüz mü? Villefranche-sur-Mer diyor, Menton, işte Monte Carlo. Bak Monaco direkt ortada, Monte Carlo da o çemberin ortasında. Yani bunlar aslında dünyanın jet set yerleri biraz da. Ama burada şey yani Güney Fransa güzel, onu demek istiyoruz. İşte burada Oksitan falan da konuşuluyor. Cannes, Antibes, Saint-Tropez her yeri anlatıyor. Bu arada Saint-Tropez Foça'ya abartı benziyor. Eski Foça'ya, tamam mı? Yani her açıdan benziyor. Nüfusu, yaz nüfusu, kış nüfusu, görüntüsü, evleri. Ben Saint-Tropez'in içinde belgeseli ve Saint-Tropez bu Fransa sahilinin, Riviera'nın en ünlü yeri arkadaşlar. O yüzden şaşırmadım Foça'nın bu kadar popüler olmasına. İyi günler. Sevgi öğrenmeliyiz Foça'dan ve Saint-Tropez'den. Have a nice day. Bye.